Mercedes araçlarındaki harfler modelin özelliklerini ve sınıfını belirler. A harfi kompakt sınıfı temsil eder. B, daha geniş bir alan sunan M P V'leri işaret eder. C, orta sınıf sedan ve hatchback modelleri için kullanılır. E, lüks sedanları ve üst düzey konforu simgeler. S ise en üst düzey lüks ve performansı temsil eder. Daha ilginç olanı G harfi. Bu harf, S U V segmentinin güçlü temsilcisi olan G-Class'ı işaret eder. Off-road yetenekleriyle efsaneleşmiş bir modeldir. Ayrıca A M G eklemesi performans odaklı versiyonları ifade eder. Örneğin C altmış üç A M G güçlü motoru ve dinamik sürüş özellikleriyle dikkat çeker. Peki ya X? Bu harf elektrikli modellerin temsilcisi. E Q serisi çevre dostu sürüşü simgeliyor. Mercedes'in harfleri sadece birer sembol değil, aynı zamanda bir yaşam tarzını ifade ediyor. Hangi harf, hangi duyguyu uyandırıyor? Her bir harf farklı bir deneyim sunuyor. Mercedes'in dünyasında kaybolmak bir yolculuk gibidir.